Kediler neden her zaman dört ayağı üzerine düşer? Merhaba Pati ve Yaprak dostları. Bugün size kedilerin nasıl oluyor da neredeyse her zaman düşerken dört patisi üzerinde yere indiğini anlatacağım. Hazır mısınız? O zaman patiler de hazır. Dikkatle dinleyin. Kedilerin sihirli düşüşü, denge sanatı. Kedilerin vücutları inanılmaz bir denge yeteneğine sahiptir. Düşerken kendilerini öyle çevirebilirler ki havadayken bile hangi taraflarının aşağıda olduğunu hemen anlarlar. Bu sayede patilerini yere koyarlar ve yumuşakça inerler. Peki dönme refleksi nedir? Kediler havadayken başlarını çevirirler. Sonra gövdesini ve en sonunda bacaklarını aynı anda hareket ettirirler. Böylece yere ilk olarak patileriyle inerler. Bilim insanları bunu dönme refleksi olarak tanımlar. Bu yetenek küçük yavru kedilerde doğuştan vardır. Yani minik kediler bile düşerken patileriyle inmek için kendilerini döndürürler. Kedilerin esnek vücutlarına bakalım. Kedilerin omurgası çok esnektir. Neredeyse bir yay gibi bükülebilir. İşte bu esneklik onların havadayken kendilerini rahatça çevirmelerine ve yere yara almadan inmelerine olanak sağlar. Kediler genellikle ağaçlara tırmanmayı, yüksek yerlere atlamayı çok severler. İşte bu yüzden düşme riskleri yüksektir. Ama doğa onlara bu düşüşleri kolay atlatmaları için özel bir yetenek vermiştir.
Bir de şunu unutmayalım. Her düşüşte patileri üzerine inmezler. Tabii ki kediler mucizevi olsalar da bazen düşerken sakatlanabilirler. Bu yüzden yüksek yerlerden atlamamaları, sahiplerinin dikkatli olması çok önemlidir. Tabii durdurabilirseniz. Bir pati notu. Kediler bu düşüş yeteneği sayesinde yedi canlı lakabını almıştır. Çünkü birçok kez yüksekten düştüklerinde bile zarar görmeyebilirler. Pati ve yaprak dostları, kedilerin dört patisi üzerinde nasıl yere indiklerini öğrendiniz. Onlar doğanın küçük dengesi. Siz de kendi dengelerinizi bulup hayatınızda dikkatli ve cesur olabilirsiniz.